Ermeniler köyümüzde esasen karargahları burada olduğu için cephanalıkları, ambarları, erzakları daima Ermeni askeri bulunuyordu bu köyde. Evliye yakın milleti topladılar, kar yağıyordu. Dediler ki gelin yolları paylayın, asker gelecek. Böylece topladılar, bizi de doldurdular 3-4 binaya. Erkekleri ayrı bir binaya, kadın ve çocukları da ayrı bir binaya. İkindi zamanıydı, köyümüzde müthiş bir silah sesi ve bağırtı, şamata, gürültü, tabi biz içeride göremiyoruz ne olduğunu. Gece yarısından sonra bizi ikişer ikişer kol kola bağladılar. Yanımızdaki çukur binaya getirdiler. Burada arkadan ateş etmek suretiyle birbirimizin üzerine düştük. Sonradan da binayı süngülediler. Ölüleri yeniden bir daha bütün süngüden geçirdiler. Benden annem kol kola bağlı olduğumuz için kurşunlar anama değmiş, bana değmemiş. Süngü yarası ben aldım iki tane hafif. Sonradan sabaha yakın idi. Ermeniler kaçtılar. Bir saat sonra bizim askerin öncüleri geldi köye. Binalara da ateşi vermişler, hepsi yanıyor. Sağ varsa seslerini çıkartalım dediler. Seslendik. 200 küsur adamdan 13-14 tane yaralı çıktık. Onların da 3-4 tanesi anında öldüler. Bizim yaralarımızı sardılar. Ben faciayı bundan sonra görüyorum. En ucuz ölen bizim işi, kurşun süngüyle. Dışarı çıktığımda yaralarımı sardılar, toparlayarak geziyorum. Baktım ki konağın duvarına, xetirlere, insanları başları aşağı, elinden ayağından duvar xetirlerine çakmışlar. Başları aşağı olmak üzere. Karınlarını yarmışlar. Ciğerleri, bağırsakları tökülmüş. Aynen kasap dükkanında eti nasıl sırayla düzerlerse xetirlere öyle insanları çakmışlar. Bir kısım insanları da onun karşısındaki meydanlıkta kol kola bağlamış, mal kimi boğazlamışlar mezbehede. Ve gözlerini oymuşlar, burunlarını kesmişler, kulaklarını kesmişler. Bu dodaklarını da buradan oymuşlar ki en korkunç ölüm bu.
Sayma Hanım, siz kaç yaşındasınız?
70. 60 mı? 70 mi?
70.
70.
70 yaşında. O günleri hatırlıyor musunuz? Mezalim nasıl oldu? Neler yaptılar?
Evet işte şey ettiler, götürdüler. Saman basma manasıyla doldurdular bir dama, kaz töktüler üstüne, yaktılar. Duvarlara çaktılar çocukları. İşte ölüyü, diriyi neyse hepsini yaktılar. Hiçbir şey kalmadı.
Peki sizin yakınlarınızdan kaybettiğiniz var mı?
Var.
Kim var?
Babam var, emim var, kayınlarım var.
Mesela babanızı nasıl öldürdüler?
Babamız işte saman basma manasıyla götürdü. Şey töktü yaktılar. Pencereden kendini atmış dışarıyla, dışarıda ölmüş.